Hocam şurada deneme var, onu al.
Canlar, can şeyle getirmiş.
Bu yıl SİBEM'e gittik. SİBEM'de bize dağıtılan kitapları çözüp bitirdik. L G S de bitmiş olduğuna göre artık bunları geri dönüşüme atmak zorundayız. Evde kullanmadığınız kitap ve geri dönüşüm e, destek kitapları varsa geri dönüşüme atabilirsiniz siz de.
L G S öğrencilerimiz geçen hafta sınava girdiler ve onlar bir sene boyunca çalıştılar, çabaladılar ve bize dediler ki temiz bir çevre bırakmak için, doğayı sevdiğimiz için geri dönüşüm yapmak istedik dediler ve biz de onları kırmadık. Bir tane toplama kutusu oluşturduk. Birlikte hepsini buraya topladık ve geri dönüşüme kazandıracağız temiz bir çevre bırakmak için.